Holo, blok zincir kullanımına gerek kalmadan bir dApp geliştirme yöntemi olan Holochain ile oluşturulmuş merkezi olmayan uygulamaları barındırmak amacıyla kullanılan eşler arası dağıtılmış bir platformdur. Holo'nun amacı, Holochain ile oluşturulmuş uygulamalar arasında köprü vazifesi görerek, Holo ağ katılımcıları için dApp'lerin kolayca erişilebilir olduğu bir ekosistem ve pazar yeri sunmaktır. Holo ağında, hizmetler için ana bilgisayarlara ödeme yapmak adına bir muhasebe sistemi görevi gören HoloFuel adlı bir token kullanılmaktadır. Proje 2018'de piyasaya sürüldüğünde, HoloFuel için kullanılabilecek bir IOU olarak, HoloToken olarak da bilinen, HOT adlı bir ERC20 tokeni çıkarılmıştır. Holochain ise hızlı ve güvenli eşler arası uygulamalar hazırlamak amacıyla oluşturulmuş açık kaynaklı bir çerçeve olarak tanımlanabilir. Holochain uygulamaları ile kullanıcı cihazları, farklı sunuculara bağımlı olmak yerine güvenli ağlar üzerinde direkt birbirine bağlanır. Holochain sayesinde uygulama geliştiricilerinin bulut barındırma için bakım ve ödeme yapma zorunluluğu ortadan kalkar.